Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF 3 oynuyoruz. Diğer videomda FNAF nasıl yüklenir bilgi videosu yapacaktım. Yaptım. Ama ben ses kaydımı açmayı unutmuşum, o yüzden FNAF 3 çıkıyorum. Hemen başlıyorum. Arkadaşlar bir gece oynarız. Gel diyelim. Şuraya yollayalım adamımızı. Arkadaşlar nerede bu? Buralarda değil, tamam. Buraya bir yollayalım. Neredeyse. Buraya gelmemesi gerekiyor. Buraya gelirse sıkıntı. Şu an orada mı? Göremiyorum ki. O kadar kötü ki ya. Bu ne? Evet arkadaşlar burada. Kesinlikle burada. Heh, gitti. Video error. Ben senin error'ına. Kamera sistemimizi. O korktum bu arada. Bu ses ne? Hadi bakalım. FNAF 2'de oynayacağım. Lan. Dur lan, şarjım mı? Üstüne Puppet çıkıyormuş bu bölümde. Puppet çıkar mı lan? Şurada. Nerede? Şuraya yolla. Burada değil. Puppet şurada çıkar mı? Nerede bu? Ventilation ya. Abi bu ne? Ventilation ne? He galiba. Ya bu ne ya? Öf. Başlayacağım şimdi ventilation'a. Galiba şey ya, vent neydi ya? Havalandırma galiba.
Başlayacağım ben senin ventilation'a. Aa, burada mı? Lütfen abicim. Buraya gel. Buraya gelen kişi adamdı. Gerçekten ölmek istemiyorum. Videonu da. Vallahi. Abi ya. Şimdi hatırladım. O ne lan? Ya sen neden buradasın? Ben seni oraya yönlendirmiştim. Hadi git. Bak orada şey var. Çocuk var. Öleceğim galiba lan. Bitti. Galiba orada. Ya sen neden buradasın? Öldüm. Abi çok sıkıntılı bu oyun. Vallahi çok kötü. Ölüyorum. Galiba. Öldüm. Net. Buraya yollayalım. Ventilation bu mu ya? Ya yuh ya. Ben öldüm. Evet. Ne oluyor? Sen buraya git koçum. Ben de şuradan ventilation'ı tamir edeyim. Ölüyor muyum gerçekten? Ölüyor muyum? Bak koçum. Buraya kadar geldik. Sıç. O neydi lan? Bir şey gitti. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Burada mısın? Oğlum ölüyorum.
Öldüm. Allah rahmet eylesin. O diyor. Abi saat 5 lütfen. Öldüm mü? Gerçekten. Gitmiş. Nerede acaba? Ya ben senin. He, kazanmışız lan. Şaşırdım bak. Ah. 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 Bu ne lan? Gerçekten mini game var mıydı? Gideyim. E o ne lan? He doğru. Bu mini game'i biliyor ki biz. Ölüyoruz sonunda. Shadow Freddy ölüyor sonunda. Purple Guy bizi öldürüyor. Biliyorum ki ben bunu. Purple Freddy'de denemiştik. Bu karakter Freddy'ydi. Bak Freddy ölmüş. Gördünüz mü? What? O da öldürdü bizi. Tabii biliyor musun? Purple Guy Freddy öldürmüştü. Hatta geldi bak. Gördünüz siz. Abi imkan. Bu da o nasıl Purple Guy oldu? Mutkill diye. Çok kötü ses ya. Şöyle gidelim. Bu nasıl güvenliksek bizde? Burada nasıl yaşayabilir? Ya burada mı? Ay sen bir buraya gelsene. Orada olma ya. Sen orada olunca sıkıntı çıkartıyor. Burada mı? Evet burada. Da. Burada olursa bayağı sıkıntı oluyor. Ya video gelsin. Tüh be. Abi FNAF 4'ü oynamak istiyorum şu an, biliyor musunuz? FNAF 4 çok güzeldi. Bitirdim de oyunu. Ama size göstermedim ya. Videosunu çekmedim. O zaman ya daha YouTube'a başlamıştım tabii. Ya ben senin Aido. <laughs> Aido ne ya? Müziğini.
<sighs> Abi öldük ya. Bir de neden orada 3 Night 3 diye şurada bir tane boya lekesi var? Neden abi? Lan burada. Allah'ın bu. Sen ne yapıyorsun orada lan? Aa arkadaşlar ben bunun olayını anladım. Burada mısın? Tamam buradan çıkmış. Kardeşim ben galiba bir... Oğlum korktum. Vallahi korktum. Bu ne? Abi ben kapatıyorum ya. Çok korktum.